Merhaba arkadaşlar, İtalya'ya giden herkesin mutlaka tadına bakması gereken 5 ikonik lezzeti sizler için derledim. Birinci sırada tabii ki PizzaNapoletana var. Napoli'nin dar sokaklarında, odun fırınlarında pişen bu enfes pizza, ince hamuru ve taptaze malzemeleriyle bambaşka bir deneyim. İkinci durağımız Roma'nın vazgeçilmezi Spaghetti Carbonara. Krema yok, sadece yumurta, peynir ve guanciale ile yapılan orijinal tarifiyle damaklarınızda iz bırakacak. Üçüncü sırada İtalyan gelatosu var. Sıradan bir dondurma değil, yoğun aroması ve kremsi dokusuyla size İtalya'yı hatırlatacak bir lezzet şöleni. Dördüncü sırada sabah kahvelerinin yıldızı Cornetto. Çıtır çıtır hamuru, enfes dolgusuyla kahvenizin en iyi arkadaşı olacak. Ve son olarak efsanevi tiramisu. Kahve ve mascarpone'nin muhteşem uyumuyla hazırlanan bu tatlı, İtalyan mutfağının tacı. İtalya'ya gidecekseniz bu 5 lezzeti sakın kaçırmayın. Peki sizin favoriniz hangisi? Yorumlara yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla lezzet durağı için takipte kalın.